Varoluş, yok olmadan var olmaya çalışmak, emeklemeden yürümeye, yürümeden koşmaya benzeyen bir durumdur. Yok olmak, var olmanın, vazgeçebilmek ise yok olmanın temelidir. Yokluğunuz olmadan varlığınızı anlayamaz, kendinize anlamsız gelirsiniz. Yok olmadan, yok olmak şimdinize kadar olan anlarınızdan kendinizi silmeniz ile oluşacak olandır. Bir nevi geçmiş anlarınızdan, anlarınızda olan yaşamsallıklardan ve kişilerden vazgeçebilmek ile olacak olandır. Size bu kolay, acısız, sancısız olacak demiyorum. Hiç tatmadığınız duyguların karmaşasında da kalmayacaksınız diye de bir şey söyleyemem. Ama size şunu söyleyebilirim. Vazgeçişi gerçekleştirdiğinizde yok oluşunuzun temelini atmış, var oluşunuza doğru ilerlemeye başlamış olacaksınız ve gerçek olan bugüne kadar bildiğiniz sizin çok dışınızda yeni bir siz ile tanışma anınıza doğru ilerlemeye başlamış olacaksınız. Basitçe şöyle düşünebiliriz. Ölüm aslında bir son değil, yaratılıştır. Dünya üzerinde yaşarken ölmek, yani yaratılışı yaşamak, yok oluşun temeli olan vazgeçebilmektir. Vazgeçtiğiniz geçmişinizdir ve geçmişinizde kalan her şeydir. Buna geçmiş siz de dahilsinizdir. Bu yaşarken ölüp tekrardan yaratılışınızdır. İşte o gün yaratılmış olan siz kendiniz için varoluşun ilk adımının en somut örneğisinizdir. Yüce yaratıcılık, ilahçılık, tanrıcılık oynamak gibi bunu algılayan toplumsal kültürel algınızdan çıkın. Aslında siz onun sizden her gün beklediği şeyi vazgeçtiğinizde yapmış oluyorsunuz. Günlük hayatta kullanılan yeniden doğmak terimini hatırlayın. Kumarbaz, alkolik kişiler bunlardan kurtulduklarında, bunlardan vazgeçtiklerinde nasıl bu terimi kullanıyorlar ise siz de geçmiş şimdinizden her şeyiyle vazgeçtiğinizde bunu yapmış, yani var oluşun en somut örneği, diğer bir deyişle yeniden doğmuş oluyorsunuz.